Bakar mısın?
Baba.
Bak bak. Vallahi billahi. Bir hasta olsa bak bak. Suya bak suya. Bak bak. Suyu görebiliyor musun? Anamda suç, anamda anamda. Gidip fakirle ne evlendi? Benim hayatım kurtardı. Zenginle evlenmemiş ki fakirle evlenmiş ya. Yalan mı oğlum? Bak senin baban ne gitmiş zenginle evlenmiş. Ben anamı
Sevin baba sevin. En bedava kelime sevmek. Birbirinizi sevin. Bugün varız, yarın yokuz. Hiçbir şey için değmez. Annenize, babanıza, kardeşlerinize sahip çıkın. Onları sevin. Eşiniz bile terk eder. En yakın dostunuz terk eder. Ama anneniz, babanız sizi terk etmez. Yıllarca konuşmasanız bile bir gün başınız dara sıkıştığı zaman yine yanınızda onlar olur. Hep gittikleri zaman, göç ettikleri zaman, diğer dünyaya gittikleri zaman aklımıza onlar gelir. O zaman ağlamaya başlarız. O zaman ne kadar sevdiğimizi hatırlarız. Ama iş işten geçmiş olur. Etrafınıza bir bakın ya. Ne görüyorsunuz? Gördüğünüz her şey sanal. İnsanlar sanal. Hayat sanal. Yaşadığınız çevre sanal. Yaptığınız işler sanal. Sevginiz bile sanal. Gerçek sadece bizim yarın, ertesi gün, herhangi bir gün gideceğimiz. Elinize ne koydunuz şimdiye kadar? Çok zengin olan ne oldu? Çok mu mutlu? Hayat güllük gülistanlık içinde mi geçiyor onun için? Para içinde olan insanın derdi daha fazla. Daha fazla huzursuz. İnanın ki antidepresan kullanan insanların çoğunluğu o ünlü dediğimiz, paralı dediğimiz, sosyete dediğimiz insanlar. Her şeyi paraya endeksli bir hayata kurmuşuz. Para sanki bizi kurtaracak. Paramız olunca dünyanın en mutlu insanı olacakmışız gibi bir hissin içine kendimizi kaptırmış gidiyoruz. Hayır kardeşim, para bizi mutlu etmez. Tabii ki para önemli. Geçinmek için. Hayatımızı birazcık daha mutlu hale getirebilmek için. Hayat standartlarının içinde ailemizi, çocuklarımızı geçindirebilmek için tabii ki para önemli. Ama para öyle bir hale gelmiş ki bizi sarmış, kucaklamış, her şeyimiz para olmuş. Sanki milyar dolarlarımız olursa biz uzaya gidecekmişiz gibi, uzayda yaşayacakmışız gibi, başka bir atmosferin içinde kendimizi bulacakmışız gibi bir hissiyatın içine kapılmış gidiyoruz ya. Ya az bir paran olduğu zaman tatil zaten gidiyorsun. Her taraf doğa. Herkes kendi memleketine gittiği zaman zaten doğayla iç içe. Hayat biçimi o. Zenginler doğanın içinde kendi evlerini yapıyor. O sosyete dediğiniz, o elit diye bahsettiğiniz insanlar zaten doğanın içinde. Kendi evlerini doğanın içine yapıyor. Sen bedavadan her yazın gidiyorsun zaten memleketine o doğanın içinde.
Birçok şeyi zenginlerin bile ya memleketine gittiğin zaman, köyüne gittiğin zaman kendi ağacının dalından kopardığın meyveyi o elit dediğin zengin kesim yiyemiyor. Ona ulaşması için bir hafta geçiyor. Sen dalından koparıyorsun. Dalından yiyorsun. Bundan büyük zevk, bundan büyük zenginlik var mı? Sen bunun farkında değilsin. Para olunca ben ya adı zengin ya. Adı zengin olduğu için o parayı istiyorsun. Aslında bu para seni mutlu etmeyecek. Etmiyor. Paralı olan insanlar çok mutlu değil. Bunu kafandan sil, yok et. O bilinçaltına birileri yerleştirmiş senin. Demiş ki bu paralı insanlar çok mutlu, çok harika bir yaşamı var. Ne yaşantısı var? Ne yapıyor? Sabahın 6'sında 7'sinde toplantıya gidiyor. Koskocaman holdingi yönetiyor. Birçok insanla uğraşıyor. Ne yapıyor başka zengin adam? Tatile gittiği zaman 7 yıldızlı otelde kalır. 7 yıldızlı otelde kaldığı zaman havuza girer, güneşlenir, viskisini yudumlar. Sen tatile gittiğin zaman ne yaparsın? Aynı şekilde belki 4 yıldızlı otelde, belki 5 yıldızlı otelde kalırsın. Ama havuza girersin, sen de güneşlenirsin. Fark ne? Fark adı para abicim. Para, başka hiçbir şey yok. Para senin kimliğini senin elinden almış. Para senin merhametini elinden almış. Para senin dostluğunu elinden almış. Para arkadaş ortamını elinden almış. Para ailenden seni koparmış ki genç çocuklara bakıyorsun, ailesine rest çekiyor, annesine babasına, sırf zengin olmadıkları için. Niçin? O zengin furyasının içinde kendine yer bulamadığı için annesini babasını suçluyor. Ufak şeylerden mutlu olmayı beceremiyorsanız her zaman mutsuz olacaksınız. İstersen trilyoner olun. Yine ufak şeylerden mutlu olmayı beceremiyorsanız yine mutsuz olacaksınız. Bu kaçınılmaz son. Buna engel olma şansınız yok. Bunu bir anlayın artık.